Kıvılcım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün Anneler Günü özelinde bir bölüm çekeceğiz. Senin de bu konuya takık olduğunu, yani Anneler Günü <laughs> özelinde <laughs> olduğunu biliyorum.
Evet. Doğru doğru, takık takık diyebilirsin.
O yüzden hem nedenini soracağım bunun, hem de bugün özelinde nelerden bahsetmek istersin, hem de neler söylemek istersin onu soracağım.
Hiç çekinmiyorum sen takıksın derken. Gerçekten de ben bu konuya biraz takık bir durumdayım ve aslında Anneler Günü kutlamanın hem annelere hem çocuklara zulüm olduğunu düşünüyorum. Bunu da açık açık söylüyorum, yazıyorum, anlatıyorum ve bunun böyle olduğuna dair düşüncem eskiden de vardı. Kendim anne olmadan önce de. Ben anne olduktan sonra da çok net bir şekilde kafam ayna gibi pırıl pırıl <laughs> kesinlikle bugünün kutlanmaması gereken bir gün olduğunu düşünüyorum. Neden bu kadar keskin bir fikrim var onu söyleyebilirim belki önce. Genelde ben çok herhangi bir konuda keskin fikirler üretmeyi, söylemeyi seven bir insan değilim. Sen de beni biraz tanımışsındır artık. Daha böyle durumsal, daha böyle tamam senin için uygunsa gibi şeyler söyleyebiliyorum. Ama Anneler Günü konusunda aslında yani gene kutlayabilirsiniz tabii. Hani kutlayanı da hani tutuklayacak değiliz ama neden bu konunun aslında insanlarda ahlaki bir ikilem yarattığını ve neden aslında başka şekilde kutlanması gerektiğini düşündüğümü biraz anlatayım. Şimdi öncelikle bugün kutladığımız, bugünkü anlamda bu modern Anneler Günü kutlaması nereden çıktı diye baktığımız zaman şunu görüyoruz. Amerikalı bir hanımefendi var. Anna Jarvis, soyadını doğru herhalde umuyorum telaffuz ettim. Anna Jarvis hiç çocuk sahibi olmamış bir kadın. Annesinin ama 13 tane çocuğu olmuş. Bu böyle 1900'lü yılların başına Amerika'da geçen bir hikaye. Annesinin 13 tane çocuğu oluyor ve bu çocuklardan sadece 4 tanesi hayatta kalıyor. Tabii o dönemin hijyen koşulları, hastalıklar, savaşlar, pek çok farklı sebebi var. İşte besinsizlik, sıkıntılar, problemler derken bu kadın, yani Anna Jarvis'in annesi hayattayken de anne ve çocuk sağlığı konusunda oldukça fazla çalışan bir kadın. Yani kendisi de 13 kez doğum yapmış. Bunlardan sadece 4 tanesi hayatta kalmış. Kadın bunu dert edinmiş ve anne çocuk sağlığı konusunda pek çok çalışmalar yapmış. Kendisi ölürken de kızına vasiyet ediyor. Diyor ki yani beni an diyor. Anne çocuk sağlığı konularını önemse, bunlarla ilgili bilinci anlat, konuş, bu konuları mesele et diyor kızına. Bunun üzerine kızı da annesinin açtığı yolda ilerliyor, bu sözü tutuyor ve önce işte o annesinin öldüğü ölüm yıl dönümü gününü anmaya başlıyor. İşte bir hatırladığım kadarıyla beyaz bir çiçekle anmaya başlıyor. Unuttum şimdi detayını. Sonra işte başka insanlar da ona katılıyor ve aslında ilk çıkış noktası çok fazla emek, çaba harcanmış, yani çocukları yaşatmak, doğurmak, meydana çıkarmak konusunda inanılmaz bir derecede emek vermiş kadınların Bu çabasını onurlandırmak. Ama bugünkü geldiğimiz noktada Anneler Günü'nü öyle kutlamıyoruz değil mi? İnanılmaz bir tüketim günü olmuş durumda. Her yer aynen Kadınlar Günü gibi indirimler, pembeler, morlar, işte kozmetikler, küçük ev aletleri, altınlar, setler, sepetler, bir sürü böyle hani annelikle, kadınlıkla ilişkilendirilen böyle hediyeler ve bir tüketim kültürü olmuş durumda.
Evet ve ben çok şaşırdım. Hiç böyle bir arka planının olduğunu bilmiyordum. Tamamen kapitalist bir yerden çıkmıştır Anneler Günü diye düşünmüştüm.
Yok değil mi? İlginç. Yok aslında gerçekten de o çocukları meydana çıkarmak, büyütmek, yetiştirmek, onları sağlıklı tek parça halde topluma katmak için bir kadının ne kadar çok uğraştığını göstermek adına başlamış ve çok acılarla dolu bir tarihçesi var aslında bu Anneler Günü'nün. Ama bugün geldiğimiz noktada dediğim gibi tamamen bir tüketim kültürü olmuş durumda. Bu tabii sadece Anneler Günü ile ilgili değil, pek çok gün bu şekilde kutlanıyor ve tamamen böyle bir şeyi kaymış durumda, amacı kaymış durumda. Bugün ne kutluyoruz diye baktığımız zaman Anneler Günü'nde oho neler kutlamıyoruz ki? Yani işte böyle annesine destanlar yazanlar, teşekkür edenler var. Ondan sonra kendi anneliğiyle ilgili şeyler paylaşanlar var. Ondan sonra işte ne bileyim ben çocuk annesi değilim, insan yavrusu annesi değilim ama hayvan annesiyim deyip oradan bunu anlatanlar var. İşte ben anne olmayı seçmedim diye anlatanlar var. Anne olamadım, istedim ama olamadım diye anlatanlar var. Annesini kaybetmişler var. Annesini hiç tanımamışlar var. Evlat edinme hikayeleri değil mi? Veya tüp bebek hikayeleri, yani medikal yolla sağlanan annelik hikayeleri var. Yani o kadar geniş bir spektrumda, o kadar çok farklı, tabii ki çok normal olarak burada saymadıklarım da olabilir, annelik hikayesiyle karşılaşıyoruz ki tabii ki herkesin de bu konuyla ilgili anlatmak istediği bir öyküsü var, bir hikayesi var yani ve bu çok insani. Bunların da anlatılmasını tabii ki değerli buluyorum. Ama bu işin bir yüzü. Bir yüzü de işte annemize hediye alalım, annemize çiçek alalım, annemize böcek alalım, annemize işte gidelim, annemize biraz vakit geçirelim falan diye de kutlayanlar var. Şimdi neden bu bir ahlaki ikilem diye baktığınız zaman bir kere böyle günler ne olursa olsun bazı insanları hep bir dışarıda bırakıyor. Değil mi? Ne zaman Anneler Günü olsa bazı insanlar işte ama ben annemle çok kötü ilişkim var diye üzülebiliyor. Bazı insanlar annesini kaybetmiş oluyor diye üzülüyor. Bazı insanlar annesiyle ilişkisi hiçbir zaman tam hani dışarıdan iyiymiş gibi gözüküyor ama hiçbir zaman gerçekten iyi hissetmedikleri ve bunun suçluluğunu hissettikleri veya bunun eksikliğini hissettikleri için kötü hissedebiliyorlar. O kadar bazen garip yerlere gidiyor ki işte bir paylaşım vardı birkaç sene önce. Annelerin, hayvan annelerinin, kendisini anne bilmişlerin, anne olamamışların, anne olmayı seçmemişlerin de Anneler Günü'nü kutlarım diye birisi de şey yazmış. Yani kadın artık anne olmayı seçmemiş, hala Anneler Günü'nü kutlamaya çalışıyorsunuz. Yani bir salın bu kadınları diye. Dolayısıyla garip böyle bir kapsama, kapsanmama, onu da saydık mı, bunu da saydık mı, o da orada mı, bu da burada mı, o üzülür mü, bu üzülür mü vesaire gibi garip bir güne dönmeye başlıyor bugün. Çok yük yaratıyor insanlara. Yani ben en başta bundan dolayı çok karşıyım bu Anneler Günü'nün kutlanmasına. Çünkü İnanılmaz derecede duygusal ağırlığı olan büyük bir konudur bu. Ve her Anneler Günü'nde de biz bunu yaşıyoruz. Şimdi burada şunu söylemek lazım. Ağırlığı var diye, duygusal bir yoğunluğu var diye, bir tüketim nesnesi oldu diye, işte aman onu kapsamayacağız, bunu kapsayacağız diye böyle parmak ucunda dikkatli yürüyeceğiz diye bu önemli rolü ve bu önemli insanlık olgusunu konuşmayacak mıyız? Böyle bir şey olabilir mi? Tabii ki böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Nitekim anne konusu herhalde terapiye de en sık gelen konulardan bir tanesidir. Ben de pek çok danışanla hem kendi anneleri hakkında, hem kendi annelikleri hakkında, hem anne olma istekleri ya da anne olmak istememeleri hakkında çok fazla konuşuyorum. Şimdi konumuza geri dönecek olursak, yani bu annelik mevzusunu, hani neden kutlanmasına karşıyım kısmını anlattım. Ama alternatif bir önerim var. Onu da söyleyeceğim bölümün sonunda ne kutlamalıyız bence diye. Ben de bir anneyim. Benim de bir annem var. Annesiz insan yok dünyada, değil mi? Ve hepimizin içinde aslında anne şekilli de bir boşluk var. Bunu da söylemek gerekiyor. Ne demek istiyorum hepimizin içinde anne şekilli bir boşluk vardır derken? İnsan biyolojisi gereği, yapısı gereği içinde bir başkasına dair, ötekine dair bir boşlukla doğar. Ne demek istiyorum? Sen eğer bir karetta karetta olsaydın, o yumurtayı anne karetta karetta toprağı eşeleyip, kumu eşeleyip bırakacaktı. Sonra üstünü örtecekti ve sen çıktığın zaman kumdan ve yumurtadan bir anne figürü aramayacaktın, değil mi? Öyle bir beklentin yok. Senin oradaki neyin var? Sadece içgüdüsel olarak denize ulaşma arzun var, değil mi? Bu bir içgüdü. Karetta karettalar çıkıyorlar, pıtı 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 kumsaldan denize doğru gidiyorlar ve denize varıyorlar. Denize vardıktan sonra da bir hayat döngüsü başlıyor onlar için. Şimdi insan yavrusu böyle değil. İnsan yavrusunun içinde ötekine dair bir boşluk var. Bir başka varlık olmadan ben ne bedenimi, ne sınırlarımı, ne kendimi, hiçbir şeyi algılayamıyorum. Bir başka varlık beni tutacak, temas edecek, bana yiyecek bir şey verecek, bana bakım verecek, beni meydana çıkaracak, benim adımı söyleyecek, değil mi? Bütün bunlar olduktan sonra ben dediğimiz varlık şekilleniyor. Yani Kıvılcım dediğim varlık nasıl şekillendi? Birisi beni tuttu. Aa dedim, Kıvılcım'ın bir sınırları var. Sonra ağzımın içine bir şey akıttı. Aa dedim, Kıvılcım'ın bir midesi var. Ondan sonra bir gün biraz daha büyüdüm belki. Böyle bir aynada bana kendimi gösterdi. Bak Kıvılcım, bak nasılmış benim tatlı bebeğim, Kıvılcım dedi mesela. Aa dedim, benim bir ismim var. Bana birisi Kıvılcım diyor. Değil mi? Böyle böyle bir başkasından yansıyan bir referansla insan dediğimiz varlık kendisini oluşturmaya başlar. İşte biz buna aslında bilimsel olarak tabiri ilk bakım verici ya da ana bakım verici, primary caregiver diyoruz. Ve bu tipik olarak da annedir. Neden annedir? Çünkü annenin teni vardır, sütü vardır ve sana bakmak için istekliliği vardır, değil mi? Anneyi anne yapan en önemli özellik budur aslında, isteklilik.
Bir başka canlıya bakım verme istekliliğidir. İşte biz onun için mesela annelik mevzusunu konuşurken işte bu hani evlat edinenler, medikal yollarla destek alarak anne olmak isteyenler, değil mi? O yolda ne kadar çaba ve emek göstererek bazı insanlar anne olmayı, ebeveyn olmayı seçiyorlar. Bazılarımız daha kolay oluyoruz. Ne bileyim daha böyle organik şekilde, daha kendiliğinden işte tırnak içinde doğal süreçlerle oluyoruz. Bazı insanlar ise o yolu gitmek için bayağı bir emek vermek zorunda kalıyorlar ve anneliği seçiyorlar. Dolayısıyla her şeyden önce annelik seçilen bir rol, değil mi? Yani dünyaya geldiğimiz zaman insanlık, bir insan olarak insan formunda geliyorum dünyaya. Aslında insanlık seçilen bir rol değil. Yani insan bedeninde dünyaya geldiysen tanım olarak insansın zaten. Ama ondan sonraki annelik rolü otomatik olarak kadın olduğu için sana yüklenmiyor. Sen seçebilirsin o rolü. Ha şimdi burada toplum seni rahmin olduğu için ve bir hayatında yani içinde bir canlı büyütüp geliştirebilme ve doğurabilme kapasiten olduğu için direkt sana o rolü atıyor ama sen bunu seçmek zorunda değilsin. Dolayısıyla burada ilk seçimlerimizden biri geliyor. Sen bu rolü seçiyor musun? Sen bir başka canlıya annelik yapma, bakım verme rolünü seçiyor musun, seçmiyor musun? Bu bir insan yavrusu olmak zorunda mı? İşte diyorlar ya ben de işte ne bileyim köpek annesiyim, kedi annesiyim diyor bazı insanlar. Bazı insanlar diyor ki işim benim üretimim, mesleğim benim üretimim, sanatım benim üretimim. Onlar da o üretimi seçiyorlar. Burada neye geliyoruz? Aslında anneliğin, yaratımın üretimle alakalı, ortaya bir sonuç koymakla alakalı olan doğasına geliyoruz. Dolayısıyla da burada şöyle bir ikileme gelmeye başlıyoruz. Ahlaki ikilem de bence burada başlıyor. Bir üretim yapmayı seçen bir kadın cinsiyetindeki insan için. Sen kendi isteğinle meydana getirdiğin bir varlıktan dönüp senin anneler gününü kutlamasını isteyebilir misin? Bu caiz midir diye sorayım. Çünkü mesela kendi çocuğumdan örnek vereyim. Çocuğumun hiçbir fikri yoktu dünyaya gelmeye dair. Ben dedim ki ben yaşam benim üstümden aksın istiyorum. Ben yaşama aracılık etmek istiyorum. Ben bu role talibim dedim. El kaldırdım. Ben bunu yapacağım. Ve sonra da dünyaya bir varlık getiriyorum. Ve sonra dünyaya getirdiğim varlığın anneler gününde ve başka her günde bana minnet duymasını, teşekkür etmesini, memnun olmasını, benim ona sunduğum her şeyi isteyerek böyle ona muhtaç, aslında muhtaç olduğu her şeyi büyük bir teşekkürle bana tekrar aynalamasını istiyorum. Biraz narsistik bir görüntü değil mi? Yani ben bir varlık yaratıyorum. O varlık sürekli beni teşekkür etsin, canım annem, cicim annem, işte yerin dolmaz, şöyle özelsin, böyle güzelsin, sen olmasan ben ne yapardım, İşte dünyanın bir tanesisin, benim annem dünyanın en güzel annesi vesaire gibi şeyler de olsun istiyorum. Yani istersin tabii, insansın sonuçta, hepimiz isteriz böyle şeyler ama oradaki ahlaki ikilem biraz garip. Çünkü yarattığım varlıktan Sonra tekrar dönüp beni onaylamasını bekliyorum. Bu çocuğun üstüne çok büyük bir yük diye düşünüyorum. Hiçbir çocuk böyle bir yük altında kalmamalı. Nitekim terapiye gelen veya görüşmeye gelen, işte hani bu konularla ilgili sıkıntısı olan insanların çoğu zaman anlattığı konulardan bir tanesi de bu suçluluk hissetmeleri. Yani hem annelerinin, babalarının kafalarındaki, hayallerindeki çocuğu ne kadar gerçekleştirebildiklerine dair bir endişeleri oluyor bu insanların. Hem de bir yandan da annelerini, babalarını yeterince onurlandırmadıkları, teşekkür etmedikleri, minnet etmediklerine dair de endişeleri oluyor. Ve bu oldukça yoğun bir hayal kırıklığı ve suçluluk hissi yaratıyor çocukta aslında. Çünkü sen gelmedin hayata, sen seçmedin, seni getirdiler, sana verilen, sana yapılan şeylerin şartlarını, seçeneklerini sen belirlemedin ama sürekli sana bahşedilen bu yaşam için birisine teşekkür etmen gerekiyor. Oldukça zorlayıcı bir pozisyon olduğu için sadece bu yüzden bile Anneler Günü'nün kutlanmasını çocuk üzerinde çok büyük bir yük olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben tabii böyle söyleyince annelerimiz bizim için neler yapıyor, yapan anneler var, yapmayan anneler var, iyi anneler var, kötü anneler var. İşte benim annem iyi bir anneydi. Ben o iyi annemi nasıl teşekkür etmeliyim? Ben teşekkür etmek istiyorum. Benim annem çok acılar çekmiş, benim annem şöyle yapmış, böyle yapmış vesaire gibi yerlere de geliyoruz tabii ki haklı olarak. Şimdi buradan şunu anlatmak gerekiyor herhalde. Yaşamı yaratmak, yani bedeninin içinde, rahminde yaşamı yaratmak ve sonra da o yaşama aracılık etmek tabii ki hayata kendinden bir şey vermek anlamına geliyor, değil mi? Şu anda biz biliyoruz yani her annelik süreci bir kadının bedeninde işte şuna mal oluyor, buna mal oluyor, şöyle etkisi var, böyle etkisi var, değil mi? Anne olmayı seçtiğin zaman aslında oraya verdiğin, anneliğe verdiğin emek ve zamanla bir başka şey yapmaktan feragat etmiş oluyorsun aslında. Dolayısıyla da her annelik kararının, her çocuk kararının insanın hem psişesine hem bedenine bir maliyeti var. Ama sen niçin bunu yapıyorsun? Neden böyle bir role talip oluyorsun bir insan olarak? Çünkü her şeyden önce bir canlısın ve genlerin, malzemen aktarılsın istiyorsun. Narsistik bir harekettir her şeyden önce anne olma eylemi, çocuk yaratma eylemi. Onun dışında da bir iddiadır, değil mi? Yani sen hayata bir iddia ortaya koyuyorsun. Ben bir canlı yetiştireceğim ve bu canlı iyi olacak. Bir umuttur, bir iddiadır, cesur bir hayata karşı duruştur aslında annelik seçimi. Dolayısıyla da bu seçimi yaptığın zaman sonra da o çocuk meydana geldiği zaman, büyümeye başladığı zaman ödülün kendisi zaten o yaratım sürecinin, o iddia sürecinin, o yaşamın akmasını seyretme sürecinin kendisidir. Yani çocuğun büyümesini seyretmek zaten başlı başına bir ödül halidir. Tekrar dönüp çocuğun sana teşekkür etmesine gerek yok.
Peki çocuk sana niye teşekkür edebilir diye düşündüğüm zaman da şöyle şeyler geliyor aklıma. Gerçekten de baktığımız zaman hani dedim ya, hepimizin doğduğu zaman hayatımızda böyle psişemizde anne şekilli bir boşluk var. Bir başkası olmadan, öteki olmadan biz gerçekleşemiyoruz. Dolayısıyla da iyi anne ya da işte hep bizim psikolojide bahsettiğimiz yeterince iyi anne dediğimiz varlık bir çocuğa hayat boyunca ihtiyacını ihtiyacı olduğu kadar veren, rehberlik eden, desteği o çocuğun ihtiyacı olduğu kadar veren, hem yaşamasına, hem yanılmasına, hem düşmesine, hem kalkmasına, hem kendi yolunu bulmasına, hem akmasına, hem gerektiği zamanda tutulmasına destek veren çok bilge bir varlık olarak ortaya çıkıyor. Yani aslında ideal anne böyle bir anne, değil mi? Ama öte yandan senle de bölüm başında konuştuğumuz gibi annelerimiz böyle mükemmel, mucizevi, ideal, tanrısal varlıklar değiller. İnsanlar. Her anne aslında annelik rolünü taşıyan bir insan. Başka rolleri de var. Benim rollerimden sadece bir tanesi bu annelik hali. Ben bir kadınım, ben bir psikoloğum, ben bir eşim, ben bir arkadaşım, ben bir çocuğum, birisinin evladıyım, bir anneyim, bir vatandaşım, değil mi? Bir sürü bambaşka rollerim var. Bu rollerden sadece bir tanesidir annelik. Ama çocuk açısından baktığım zaman sadece bir tane annesi var. Ben onun için her zaman anneyim. Başka hiçbir rolüm yok. Bir şey söyleyecektin, değil mi?
Evet. <laughs> Kesinlikle buna katılıyorum çünkü şunu hatırlıyorum. Ben annemin sadece anne olmadığını anladığım anı, arkadaşını kaybettiğinde hüngür hüngür ağladığı anı. Yani o an şunu fark etmiştim. Annem bir şey yaşıyor.
Hı hı.
Annem anne olmaktan, bana bakım vermekten başka bir şey yaşıyor.
Hı.
O bir arkadaş ya da belki annesine bakım vermesi gerektiği zamanlarda da tabii daha yaşım büyüdüğü için o zaman daha aklım eriyordu ama küçüklüğümde ve annemin arkadaşını kaybettiğindeki anda bir saniye benim annem başka bir şey, başka bir rolde, başka bir durum yaşıyor anladığım anı çok net hatırlıyorum mesela.
Evet, değil mi? Çok ilginç bir an gerçekten de. Çok güzel söyledin. Ben de mesela sen söyleyince kendi annemi hatırladım. Mesela annemin aynen dediğin gibi mesela arkadaşına üzüldüğü, aşk acısı çektiği, değil mi? Anneler çekebiliyorlar.
Mesela evet.
Benim annem benim babamdan sonra tekrar mesela evlendi, ayrıldı. Aşk acısı çekebiliyor, ayrılık acısı çekebiliyor, arkadaşlarıyla sorunlar yaşıyor. Benim dedem vefat ettiği zaman annemi bir kız çocuğu olarak görmüştüm mesela.
Evet.
Öyle bir anı olmuştu. Dolayısıyla da aslında annelerimizin çok rolü var. Bana göre tek bir rolü var. Benim annemdir, işte senin annendir. Ben de kendi çocuğum için anneyim. Ama aslında tek bir rol bu.
Evet ve şeyi de çok net hatırlıyorum Kıvılcım. Tabii dediğim gibi daha yaşım büyüdüğü için de buna daha farkında olarak belki baktım. Benim iki tane ablam var. İkisi de şu an anne ve onların anne olduktan sonraki süreçlerini de gördüğüm için şunu anlamamı sağlamıştı. Ya annemin anne olmadan önce bir hayatı vardı.
Evet, değil mi? İşte biraz evvel dedim ya, annelik aslında bir seçim. Yani senin bir hayatın var ve o hayata gelmişsin ve çeşitli seçimlerle ilerliyorsun. Bir noktada yaşama aracılık etmeye ve yaşam benim üzerinden aksın demeye bir niyet koyuyorsun ve ondan sonra da anne olmayı seçiyorsun.
Ve o rolle beraber de bir sorumluluk geliyor. O sorumluluğun içerisinde işte bir zaman emeği var, duygusal emek var, maddi emek var, bilişsel emek var, değil mi? Bütün bunlar bir arada bir paket olarak geliyor ve bunlar da bir yük olarak kadının üstüne geliyor. Şimdi dolayısıyla da burada zaten o yüzden toplumsal şekillendirmeleri de görmeye başlıyoruz, değil mi? Neden mesela işte iktidar doğurun, işte yaşlanıyoruz, işte herkes 3 çocuk yapsın ve benzeri şeyler söylemeye başlıyor. Çünkü yaşamın dönebilmesi için, hayatın dönebilmesi için, ekonominin dönebilmesi için, sistemin dönebilmesi için bizim insan yaratmamız gerekiyor diyor sistem. Ve dönüp sonra diyor ki kadına, hadi bakalım sen bunları yarat. Şimdi burada kadın diyor ki bir dakika ya, ben istiyor muyum? Yani bir çocuk istiyor muyum? İki, kaç tane istiyorum? Kaç tanelik benim kaynağım var? Çocuk yapmayı seçersem başka şeyler yapmayı seçebilir miyim, seçemez miyim? Bu nasıl mümkün olacak? Bu sefer de bir ikileme girmeye başlıyor, değil mi? Yani pek çok bugün kadının sıkıntılarından bir tanesi anne mi olayım? İşte çalışayım mı? Paramı kazanayım? Kaç çocuk doğurayım? İşte her çocukta şu kadar da bir fiziksel olarak yıpranma payım var. İşte bunu mu yapayım? Şunu mu yapayım? Değil mi? Bu böyle kararlarla geliyor. Aslında biz neyi görüyoruz burada? Anneliğin bireysel bir seçimden de fazlası olduğunu, toplumsal dinamikleri de etkilediğini, bütün bir insanlığı etkilediğini görmeye başlıyoruz. Dolayısıyla annelik mevzusu bireysel bir mevzu değil aslında, kolektifi de ilgilendiren bir mevzu. Nitekim onun için zaten işte bu anneler günü 100 yıllık bir mevzu ama bundan binlerce yıl önce pek çok kültürde işte bolluk, bereket ritüelleri, işte annelere, üretime, rahme, kadın tanrıçalara adanmış özel günler, kutlamalar, festivaller falan var. Yani dolayısıyla yaratım, üretim, yaşamın akması vesaire gibi şeyler bireysel konular değil. Bunlar dediğim gibi kolektif konular. Ama tabii ki hepimizin tabağına da bireysel olarak da bazı şeyler düşmeye başlıyor. Şimdi burada önemli bir şey de şu aslında. Bahsettik ya hani toplum insana karışıyor, kadına karışıyor, kaç doğur, nasıl doğur, öyle doğur, böyle doğur. Doğum şeklini bile biliyorsun konuşuyoruz. O doğaldır, bu değildir, işte o medikaldir, bu değildir falan şeklinde.
Evet.
Şimdi buralarda özellikle son 50-60 yılda kadın hakları konusunun iyice ortaya çıkmasıyla beraber kadınların daha fazla sesi çıkmaya başladığı için hayatlarına dair önceden sorun olmayan konular sorun olmaya başladı. Yani bundan 100 sene önce bir kadının anne olmak isteyip istememesi gibi bir soru pek yoktu herhalde. Oralarda olamama üzerinden konular var, değil mi? Yani anne olamayan kadınlar olabilir. Medikal olarak işte çeşitli sıkıntılar yaşamış olabilirler. Her kadın için çok doğal bir seçim gibiydi anne olmak. Şu anda artık bir dakika ya, istiyor muyum, istemiyor muyum gibi bir yere de geldik.
Veya nasıl anne olmayı istiyor yani belki evlat edinerek, belki sen bölümün başında da dedin, farklı şekillerde aslında anne olmak mümkün.
Evet. Evet, Evlat edinerek olabilir veya sadece işte evlilik içi olabilir, evlilik dışı olabilir. Buralarda pek çok farklı böyle seçenekler gelmeye başladığı zaman insanların da aklı da karışmaya başlıyor, değil mi? Çünkü bildiğimiz modellerin, ezberlerin, kutsal annelik söylemlerinin, o işte ilahi olarak işte bugüne kadar hep anlatılan güçlerin, dinin, ritüellerin, mitolojinin parçası olan annelik seçimlerinin dışında da bir yerlere doğru bakmaya başlıyoruz. Dolayısıyla karmaşık bir konu. Karmaşık konunun da bireysel iz düşümüne tekrar bakacak olursak burasını çok önemli bir şekilde söylemek istiyorum. Her şeyden önce annelik bir iddiadır. Yani ben ortaya bir ürün koyacağım, bir yaşamı akıtacağım, bir seçim yapacağım ve yaşamı ben kendi üzerinden akıtacağım iddiasıdır. Dolayısıyla çok kuvvetli bir duruştur aslında. Ve bunu söylediğim zaman da bazen insanlar işte bozuluyorlar. İşte nasıl yani annelik narsistik bir karar mı diye. Yani evet, <laughs> özünde narsistik bir karar. Çünkü sen diyorsun ki ben öyle bir şey doğururum, onu da hani dünyaya getirmeye layık bir şey doğururum, onu da büyütürüm, öyle de bakarım, böyle de bakarım, şöyle de iyi olsun isterim ve ortaya bir ürün çıkarırım diyorsun ve o ürünün çok iyi olmasını istiyorsun, değil mi? Bir tane bile anne yoktur herhalde. Özellikle bu son dönem benim de içinde bulunduğum ve etrafta gördüğüm jenerasyonda. Hepimiz çocuklarımız çok iyi olsun. Eti, sütü, sporu, okulu, kıyafeti, hobisi, osu bosu hiçbir şeyi geride kalmasın diye hepimiz bayağı uğraşıyoruz yani. Neden? Çocuklarımız iyi olsunlar istiyoruz. Çocuklarımız başarılı olsunlar istiyoruz. Hiçbiri aman geride kalmasınlar istiyoruz. Hepimizde bir işte bu fear of missing out diyorlar ya, FOMO. Aman evladım bir şeyden geri kalmasın. Aman evladım en iyisi olsun. Hepimizinkinin çocuğu çok akıllı, çok yetenekli, çok becerikli. Hepsi çok harikalar gerçekten de. Neden? Yani bu çaba niye? Çünkü ortaya koyduğumuz ürünün iyi olmasını istiyoruz. Yani bunu itiraf etmek lazım biraz. Şimdi oralarda da bir ikileme girmeye başlıyor. Birazcık şuurlu bir insansan böyle ikileme girmeye başlıyorsun. Şunu itiraf etmek lazım. Daha çocuk doğmadan önce hepimizin kafasında da bir çocuk şekilli bir boşluk var. Şimdi nasıl dedim? Bebek dünyaya geldiği zaman içinde anne şekilli bir boşluk var. Bebek dünyaya gelmeden önce de annenin kafasında bebek şekilli bir boşluk var. Sonra çocuk doğuyor ve bir bakıyorsun o çocukla, doğan çocuğunla senin sahip olduğun boşluk, o kafandaki imge arasında örtüşen yerler var, örtüşmeyen yerler var. Diyorsun ki ha bir dakika, ben hayalimde, bilinçliysen tabii bunun adını koyuyorsun. Diyorsun ki bir dakika, ben anneliğimi şöyle olsun düşünüyordum. Çocuktan böyle bir şey bekliyordum. Ben böyle bir annelik hayalindeydim. Böyle bir doğum hayalindeydim. Böyle olacak zannediyordum gibi çeşitli düşüncelerin oluyor. Ama gelen çocuk, malzemesi, getirdiği şartlar vesaire derken O başka bir telden çalıyor. Annelik dediğimiz süreç aslında o iki ayrı telden çalma halinin beraber bütünleşmesi, yakınlaşması, uyumlanması ve regüle bir şekilde birbirine uyumlu bir şekilde devam edebilme sürecini anlatıyor. Dolayısıyla aslında sen annelik yolunda ne kadar çok mütevazileşirsen, ne kadar çok aslında kabullenmeye, görmeye, anlamaya, doğan çocuğun ihtiyaçlarına uyumlanmaya ve onun ihtiyacı olduğu şeyleri fark edip onu vermeye istekli olursan o kadar iyi annelik etmiş oluyorsun. Senin kafanda bir sürü plan olabilir. İyi anneliğe dair, nasıl anne olmak istediğine dair, iyi çocuk nedir, işte ne bileyim, mutlu çocuk nedir, sağlıklı çocuk nedir, o nedir, bu nedir. Bir sürü planın olabilir anne olmadan önce ama çocuk olduktan sonra bambaşka bir resme bakıyorsun ve sonra da o çocuğu yetiştirmek için o çocuğun ihtiyacı olan şeyleri vermeye başlıyorsun. İşte bu noktada bence mesela iyi anne nedir diye sorsak, yeterince iyi anne nedir diye sorsak, kendisinden gerçekten de bir parça vazgeçebilip veya bilge bir şekilde olanı, realist bir şekilde olanı görüp hayata getirdiği yaşamı desteklemeye bir sorumluluk, bir iddia, bir ahlaki duruş sergileyen insandır derim. İşte burada da aslında benim hani Anneler Günü kutlanmasın ama onun yerine ne kutlansın diyorum ya. Bence bugün bir bakım verme günü olarak kutlanmalı. Çünkü sen aktif bir karar veriyorsun. Yani diyorsun ki ben dünyaya bir canlı getireceğim ya da bir canlıyı seçeceğim. Daha önceden belki de dünyaya gelmiş bir canlı, değil mi? Ve sonra diyorsun ki ben buna bakım vermeyi seçiyorum. Ben bu canlının bir başka canlının iyi olması için ihtiyacı neyse onları vermek için burada hazır ve nazırım diyorsun. Doğurman gerekmiyor her zaman. Dediğim gibi evlat da edinebilirsin, insan olması gerekmiyor, bir başka canlıyı da desteklemeyi seçebilirsin. Bir başka canlıya bakım vermeyi seçiyorsun. Ve bunu da yaparken de oldukça kendinden bir şeyler katarak, öğrenerek, vererek, bilgece, onun ihtiyaçlarını merkeze alarak yapmayı seçiyorsun. Dolayısıyla da ben Anneler Günü yerine böyle bakım verme günü gibi bir günü daha doğru buluyorum. Şunu da son olarak söylemem gerekiyor. Ben sanırım anneliğimi böyle 3,5 yaşında falan böyle bir idrak ettim. Ne demek istiyorum bunu söylerken? Böyle 3,5 yaşında falan da oğlum ve dedim ki ha bir dakika, annelik böyle bir şeymiş. Yani ne karnımdayken, ne doğduktan sonra, ne emzirirken, ne işte öyle o ilk 3 senede falan tam olarak idrak edememiştim annelik sanatını. 3,5 yaşında falan tamam bir dakika dedim. Olan çocuk bu, ben de buyum. Bu ikisi birbirine böyle uyumlanacak demiştim. Ve o günden beri de hep şunu hatırlatıyorum kendime. Mesela benim oğlum şu anda 8 yaşında. Ben 8 yaşında bir çocuğa annelik yapmayı şu anda biliyorum ama mesela 9 yaşındakine bilmiyorum. 10 yaşındakine bilmiyorum. 11'dekine bilmiyorum. Bunları da sırayla gide gide öğreneceğim. Ve her adımda aslında her seferinde tekrar tekrar bu yolu seçtiğimi hatırlatarak. Yani Bir başka canlıya bakım vermeyi sen seçtin. Bu senin seçimindi Kıvılcım diye kendimi hatırlata hatırlata gitmeyi bir kendime niyet edindim. Onun için de mesela çocuğumun hiçbir zaman benim anneler günümü kutlamasını beklemiyorum. Ha, kutlarsa çok mutlu olurum tabii ki. Bir gün herhalde böyle her annenin hayalidir. İşte çocuk gelmiş ve diyor ki işte anneciğim düşünüyorum da geriye doğru bakıyorum da işte sen bana iyi annelik ettin be falan demesi her hani kadının, her annenin de hayali olsa gerek. Ama bunu her sene düzenli tek bir günde yapması da çok suni ve gereksiz ve hiçbir yere de varmayan bir şey. Değerlendirmesi ve gerçek kutlaması böyle olmaz diye düşünüyorum. Başka türlü olur diye düşünüyorum. Böyle bu konuyla ilgili söyleyebileceklerim bunlar.
Süper. Hem tarihinden, yani tarihçesinden nasıl bugün ortaya çıktı, hem nasıl daha iyi anne olunabilir, çocukla uyumlanmak, bakım vermek, anne olmayı seçmek gibi birçok konudan bahsedip neden bugünün kutlanmaması gerektiğine inandığını dinledik. Bence oldukça zihin açıcı bir bölüm oldu. Çok teşekkürler bütün bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.